Merhaba arkadaşlar. Evet, çok ilginç bir giriş yaptım. Neden böyle giriş yaptım ben de bilmiyorum. Arkadaşlar şu an ters görünebilirim çünkü tabletimin şarjı bitti yani. Çekeceğim şeyin şarjı bitti. Şarjı bittiği için de ters koydum. Yamuk gözüküyorum. Kamerası altta bakın. Bak burada normalde bu üstte olması lazım. Ama yamuk gözükmüyordur. Ha. Arkadaşlar şimdi benim bir önceki videom değil de ilk videoma 13 kişi, yani 13 kişiye girmiş ama beğenmemişsiniz. Niye beğenmiyorsunuz? Yani beğenmeniz lazım. Beğenmeniz. Yani beğenmeniz lazım değil de yani beğenirseniz daha güzel olur yani. Neyse arkadaşlar, aslında ben bu videoda ne yapacağımı hiç düşünmedim biliyor musunuz? <laughs> Dermişim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ilk videomda ben size ne dedim? Odamı tanıtacağım dedim. Ve odamda olan eşyalarımı göstereceğim dedim. Dedim mi? Dedim. O yüzden de odamı göstereceğim. Odamı tanıtacağım. Bakın burada ağacım var. Bir tane. Şurada. Onu tanıtacağım. İşte ne bileyim. Ben böyle bir değişiklikler yaptım çalışma masama. Renkli, rünklü çalışma masam. Ben bunu niye giydim ya? Öf. Çok saçma. Aslında soğuk da işte. Neyse. Yani bunları falan göstereceğim. O an oyuncaklarımı, oynamadığım oyuncaklarımı falan göstereceğim. Haydi başlayalım. Ay çok iyi döndüm ya. Arkadaşlar şimdi beni bir dakika bekleyin. Hemen geliyorum, tamam mı? Hemen geliyorum ama. Bir dakika sonra geleceğim. Arkadaşlar geldim. Biraz uzun geldim ama olsun, bir şey olmaz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk önce benim şurada bakın, bir dakika geliyorum hemen. Bir tane potam var arkadaşlar. Bu potada <laughs> yani potayı neyle atabilirsiniz? Topla atabilirsiniz yani. Elimizle atamayız. Neyse. Bir dakika, top da aşağıda kalmış. Ha, topu da böyle plastik. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ben bir potayım. Aa! Evet arkadaşlar, her gün böyle yapıyoruz. Ben bir potayım diye. Kesinlikle böyle yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir potam var işte. Topu da yanında çıktı. Küçükken almışım herhalde bunu. Asılı duruyor şurada.
Hemen. Zaten arkadaşlar makyaj malzemelerimi biliyorsunuz. Kaç tane video çektim ondan. Yani ondan da biliyorsunuz yani. Yani o yüzden şimdi hatırlıyorsunuz ki ilk videomda yaptığım resimleri göstermiştim. Ama o resimler çok kötü olmuştu. Hani onlar benim eski resim defterimdeki eski resimler. O yüzden de yani yeni aldığım resim defterimi dolduracağım arkadaşlar, sonra size göstereceğim. Onun biraz zaman var. Arkadaşlar şimdi şunu göstereceğim. Bir şey gibi geliyor aslında. Farklı bir şey gibi geliyor ama size. Arkadaşlar bunun içinde benim tahminen ne var? Kalemlerim var arkadaşlar. Ve en sevdiğim kalemimi göstereyim size. Bu. Ama kapağı kaybolmuş herhalde ama yazıyor herhalde yine. Yani yazıyor yine ama gayet güzel. Arkadaşlar bu video tersten olacak. <laughs> Keşke öyle bir video olsaydı böyle. Keşke şöyle bir video olsaydı arkadaşlar. Böyle tersten çekseydik böyle ters gözükseydi. Arkadaşlar bugün de hava kapalı. Kapalı, açık. Şuradan güneş çıktı. Güneş çıkmadığı için arkadaşlar şu an güneş batıyormuş gibi oluyor. Güneşin bazı sarıları gözüküyor ama kapalıydı bugün. Bütün gün. Ne yapıyorum acaba ben çok merak ediyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki burada da yılbaşı ağacım var. Şurada. Onlar renkli menkli işte. Şurada da bir tane şöyle çalışma masam var. Şurada bir tane tablolarım var arkadaşlar. Bir tane tablo var arkadaşlar renkli. O tabloyu ben kendim yaptım. Kendim çizdim. İki tane kırmızı var arkadaşlar. Bir tanesini bir kahverengi büyük yapmışım diye annemle birlikte onu sarı yaptık. Ve orası şu an <sighs> neyse söylemeyeyim. Söylemeyeyim. Kötü oldu diyeyim. Başka bir şey demeyeyim. Sonra arkadaşlar odamın işte çalışma masalarım içi böyle. Evet. Dünyanın en saçma. Böyle arkadaşlar. Bence böyle açık olsaymış daha güzel olurmuş. Şeysiz. Ama öyle de her şey gözükürdü. Bütün çirkinlikler. Değil mi? Nerede? Nerede? Video şurada ya. Gözüm göremiyor. Arkadaşlar burada da Bonbon var. Biz eskiden bununla yatardık ama zamanı geçti onun ama orada duruyor hala da. Bonbon. Kendisini tanıtalım. Bonbon 2 yaşında. 2,5 yaşına girecek. Merhaba ben Bonbon. Bonbon. Evet arkadaşlar, Bonbon kendisini tanıttı. Hemen yatağına alıyoruz onu. Yatak değil, benim yatağıma alıyoruz doğrusu. Her gün yiyor içiyor. Bedava. Hayır, para da vermiyor. Artık yani <laughs> kötü. Kötü. Şimdi arkadaşlar bir şey daha var burada. Şöyle bir tane şey var arkadaşlar. Şimdi aklınıza gelen şeyleri tabii ki de biliyorum. Arkadaşlar bunu Bluetooth'tan bağlıyorsunuz böyle. Sonra da şey oluyor. Buradan şarkı çalıyor işte. Telefonunuz, tabletiniz. Bilgisayardan olmaz ama büyük ihtimalle. Bilmiyorum olur mu. Böyle yani. Menik, menik. Menik, menik. Menik, menik. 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 Neyse arkadaşlar delirdim ya. Yakınlaştırmayı bozacağım galiba. Şöyle. Arkadaşlar. Şuraya koyayım. Düşmesin. Düşerse bütün ev yıkılır. Çarptım pampın. Böyle böyle yıkılır evin içinde %100. Arkadaşlar şimdi odamın diğer tarafları var. Nasıl göstereceğim? Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şöyle halım var. Burada işte dediğim gibi pota burada. Nerede pota? Arkadaşlar şu an ters görünebilir. Görünebilir. Yani arkadaşlar böyle belki ters görmüşsünüzdür ama hiç ters gözüküyor ama bir dakika. Hı. Arkadaşlar bu da şey kendisini daha dün aldık. Adı veremedik ama bu da birazcık bonbon gibi ama bundan bonbon koymayacağım. Bu ayı gibi bir şey. Bu ne bu? Boz ayı bu ya. Yemin ederim. Boz ayı. Boz. Ben boz ayı. Adım daha belli değil ama olsun. 6 yaşındayım ve okula gidemiyorum. Damla yüzünden, damla damla. Hayır. Ben ne yapabilirim? Yani kalkıp birisinin ortasında okula mı götüreyim yani şimdi? Onu mu bekliyorsun benden? O boz ayı. Bana bak.
Bana bak, bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak, bak, bana bak. Neyse arkadaşlar, böyle bir bağımız var. Bozayıyla. Nerede bilmiyorum ben de. Burada duruyor yürüyüşün arasında. <sighs> Kendimi atıyorum. Görüşürüz. Çok çirkin görüntüler oldu. Neyse. Yatağın üstüne attım aslında. Burada yatak. Arkadaşlar son olarak da şu ara. Barbie evi. Maalesef bunu da <laughs> verdim. Yemin ederim küçükken o kadar almak istedim ama 5 gün kullandım. 5. Yani 5'i de belli yani. 5 olduğu da kesin. Kesin. <laughs> Yemin ederim. Ay. Buranın biz. Ay ay yok tabii. Arkadaşlar burada da bir tane şifon yerim var işte. Her odada olan şey çalışma masası. Yatak. Ne oldu ya? Dondum kaldım. Arkadaşlar aslında ben bu videoyu yani sıkış topuk sıkış topuk yani çektim. Aslında birazdan olacakları anlatmayayım. Belki diğer videoda anlatırım. Diğer videoyu da yarın 5'ten sonra atarım. İşim her gün 5'ten sonra atmam lazım. Çünkü evde tek başıma olacağım. Belki yine video çekerim evde tek başıma olduğum için. <laughs> Evde olan korku dolanlar. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi her zaman şöyle. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yani abone olmayı, like de atmayın ama beni izlemeniz de sevindiriyor. Her gün girdiğim zaman 11 ise 13 oluyor. Seviniyorum yani. Arkadaşlar bu videomda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Virüs olmayın, ölmeyin. <laughs> Tövbe estağfurullah. Virüs olmayın. Görüşürüz. Like atın. Ama like atın, like. Like.